Arkadaşlar birinci soruyla başlıyoruz. Mangala oyununda ufak bir değişiklik yapan Suat öğretmenin her bir kuyuya yandaki gibi asal sayılar yazıp oyunu kazanan oyuncunun puanını aşağıdaki gibi hesaplıyor. Rakibin kuyusunda kalan taş sayısı o kuyudaki sayıyı üslü olarak yazılır ve elde edilen üslü ifadeler çarpılır. 3 yazan kuyuda 2, 7 yazan kuyuda 3 taş kalmış ise puan 3 üzeri 2 çarpı 7 üzeri 3'tür. Oyunu kazanan Sedat'ın rakibinin kuyularında kalan taşlar tablodaki gibi olduğuna göre oyun sonunda Sedat kaç puan almıştır diyor. Şimdi arkadaşlar burada yazıyoruz. Kuyuda kalan taş sayısı neyi verecekti bize? Kuyuda kalan taş sayısı üstü verecekti. Yazalım o zaman. 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 0 çarpı 5 üzeri 1 çarpı 7 üzeri 1 çarpı 11 üzeri 0 13 üzeri 0. Şimdi arkadaşlar Sedat'ın aldığı puan karşı rakibin kuyusunda kalan taşları puanını verecek. O zaman bakın bunlar etkisiz eleman olduğu için, yani bir sayının sıfırıncı kuvveti 1 olduğu için bunları dahil etmeyiz. O zaman 8 çarpı 5 çarpı 7'den toplamda kaç puan kazanır Sedat? 280 puan kazanır. İkinci soruyla devam ediyoruz. Afrika'nın susuz bölgelerinde yaşayan insanlar için su kuyusu açmak üzere hazırlanan bir yardım kampanyasında iki farklı SMS numarası ile bağış toplanmaktadır. Bir adet su kuyusu için 1500 dolar paraya ihtiyaç olduğu bildirilmiş ve kampanya sonunda her iki SMS numarasından eşit miktarda olmak üzere en fazla 5 su kuyusuna yetebilecek kadar bağış toplanmıştır. Buna göre birinci SMS numarasına kaç adet bağış mesajı gelmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar bu her ikisinden eşit miktarda olacaksa o zaman biz bunların ne yapmamız lazım? Ekoklarını almamız gerekiyor. Peki 55 ve 75'in ekokunu aldığımızda arkadaşlar 55 ve 75'in ekokunu aldığımızda 825 dolar olarak buluyoruz. Peki hocam bu 825 dolar para kazandı. Bu da 825 dolar para kazandı. Topladığım zaman arkadaşlar 1650 dolar, yani bakın arkadaşlar şuraya da yazayım, 1650 dolar para kazanmış olduk. Yani bağış toplamış olduk. Peki arkadaşlar en fazla dediği için şimdi 1500 ile 5'i çarparsam benim en az kaç paraya ihtiyacım var? 7500 dolara ihtiyacım var. Demek ki 1650 doların katlarına gitmemiz gerekiyor. Peki arkadaşlar biz buradan 4 katına gittiğimizde 6600 dolar yapıyor. Bakın hala yetmiyor bize 5 kuyu için. O zaman bir tane daha katını aldığımızda 8250 dolar olarak Buluyoruz. Peki hocam 8250 doları bize neyi soruyor? 1 numaralı SMS soruyor. O zaman 8250 dolar sayısını 55 dolar 55 dolar şeklinde toplayacaksak arkadaşlar toplam kaç tane bağış mesajı gelmiş? 75 tane bağış mesajı gelmiştir. Ferit öğretmen yukarıdaki kartları ters çevirip kuralı aşağıda verilen oyunu öğrencilerine oynatıyor. Kural: bir kart seç. Kartta yazan sayının çarpanlarını bul. Bulduğun çarpanların toplamını hesapla. Bulduğun sonuç 100'den büyük ise oyunu bitir. Değilse birinci adımdan devam et. Bunu Ferit öğretmen öğrencilerin biri ilk denemesinde oyunu bitirdiğine göre hangi kartı seçmiş olabilir diyor. Şimdi arkadaşlar çarpanlarını bulursak 1'e 40, 2'ye 20, 4'e 10, 5'e 8. Topladığım zaman arkadaşlar 60, 70, 78, 80, 80, 90 yapıyor. Bakın arkadaşlar bu ne olmuş oluyor? 40 olamaz. Yani cevabımız Adana değil. Peki 65'in çarpanları hocam 1'e 65, 2'ye bölünmez, 3'e de bölünmez, 5'e 13 şeklinde yazabiliriz. Başka çarpanı yoktur. Peki ben bunları topladığım zaman 66, 76, 79, 84. O zaman 65 de olamaz arkadaşlar. Peki 1'e 48. Hemen devam ediyorum çarpanları. 2'ye 24, 3'e 16, 4'e 12, 6'ya 8 şeklinde buldum. 14, 18, 30, 33, 43, 44, 2 daha arkadaşlar 46, 52, 52. Bakın arkadaşlar şu ikisinin toplamı 72 geliyor. 72 ile 52'yi toplayınca 124. Demek ki 48 sayısını ilk kartta seçerse. Evet arkadaşlar, şekildeki takvim sayfasına bakan Elvin Mart ayından asal sayılı bir gün seçiyormuş. Elvin 3 hafta önce aynı güne bakıyor ve baktığı gün ile Mart ayından seçtiği günün sayılarının aralarında asal olmadığını fark ediyor diyor. Buna göre Elvin Mart ayından kaçıncı günü seçmiş olabilir diyor. Şimdi arkadaşlar asal sayıları seçiyorum. 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23, 29 ve 31 arkadaşlar. Şimdi buradan aynı güne denk gelenlere bakacağım ilk baştan. 3 hafta önceye gideceğim. Bakın arkadaşlar bir hafta önceye gidersem 28. 7 numarayı seçiyorum mesela buradan. 2 hafta önce 21, 3 hafta önce 14. Bakın arkadaşlar 7 ve 14 aralarında asal olmadığı için o zaman 7 numaralı günü seçmesi lazım.
Arkadaşlar diyor ki ifadeleri etmektedir diyor. İçinde yazan sayıların ekokunu hesaplar. İçinde yazan sayıların EBOB'unu hesaplar. O zaman bakın arkadaşlar, yuvarlak olduğu için EBOB'larını hesaplayacağız. 14 geldi EBOB'ları. 42 ve 70'in EBOB'u 14'tür. 7 ve 15 aralarında asal sayılar olduğu için ekokları çarpımlarına eşittir 105. O zaman bizden istenen nedir arkadaşlar? 14 ile 105'in ortak katını istiyor arkadaşlar. Ekoklarını istiyor. Neden? Çünkü arkadaşlar bakın dışında karesel bir yapı var. Yani buna benziyor. 14 ile 105'in ekoku nedir arkadaşlar o zaman? Cevabımız Denizli'dir. Çünkü 105'in iki katıdır 210. Alalım hatta arkadaşlar 14 ile 105. Bakın arkadaşlar, her ikisini de 7'ye böldüğüm zaman burada 15 kalır. Burada ise 2 kalır. Peki 2 çarpı 15 çarpı 7. 2 çarpı 15 çarpı 7'den totalde ne gelir arkadaşlar? 210 arkadaşlar. <clears throat> Şekildeki çarpanmatik makinesinde ABCD tuşlarına basıldığında sırasıyla 2, 3, 5, 7 sayıları taban, X, Y, Z, T tuşlarına basıldığında sırasıyla 1, 2, 3, 4 sayıları üst olacak şekilde ekran kısmında üslü sayıların çarpımı yazmaktadır. Çarpanmatikte birinci bölmedeki tuşlardan birine basarak başlamak şartıyla sırasıyla birinci ve ikinci bölmedeki tuşlara tekrarlı basıldığında ekranda bir sayının asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazımı görünmektedir. Örneğin sırasıyla AX, CT tuşlarına basıldığında ekranda 2 üzeri 1, 3 üzeri 4 ifadesi yazmaktadır diyor. Erkan çarpanmatikte BY, arkadaşlar BY, AZ ve CX, Uğur da sırasıyla AY, DT ve BZ tuşlarına bastığına göre Erkan ve Uğur'un oluşturduğu sayıların EBOB'u kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar BY dediğimiz sayı neydi burada? B sayısı 3'tü. O zaman Y dediğimiz sayı ise ne arkadaşlar? 2. Sırasıyla çünkü 1, 2, 3, 4 diyor. 3 üzeri 2 çarpı AZ dediğimiz şey ne arkadaşlar? 2. A sayısı 2. Z sayısı da arkadaşlar 3. 2 üzeri 3 çarpı CX dediğimiz sayı ne arkadaşlar? CX. Bu sayı 1 numaralı sayı X. C de arkadaşlar 5 olduğu için 5 üzeri 1. Peki AY'ye bakıyoruz. AY yani 2 üzeri 2 çarpı DT sayısı arkadaşlar. DT sayısı da ne olacak? 7 üzeri 4 olacak. 7 üzeri 4 çarpı BZ diyor. BZ de 3 üzeri 3 olacak arkadaşlar. Peki biz bunların EBOB'larını bulmamız için ne yapmamız lazım? Bir kere ortak olanları seçmemiz lazım. İçin içinde 5 ve 7 çarpanı olmayacak. Çünkü ikisine de ortak değil. Buradan en küçükleri seçeriz. 2 üzeri 2 ile 3 üzeri 2'yi seçeriz arkadaşlar. Buradan da 4 çarpı 9 gelir. Yani cevabımız ne olur? 36 olur. İçin bir uçurtma yapan Volkan, uçurtmanın kenarı 9 santim uzunluğunda sarı renkli. Bakın arkadaşlar sarı neymiş? 9'muş. 9 santim.
Veya 24 santim uzunluğunda kırmızı. Bakın arkadaşlar kırmızıda neymiş? 24. Şimdi bunları not alıyoruz. Peki tam bir şekilde süsleyebiliyor diyor hiç artmadan. Uçurtmanın çevresinin 2,5 metre ile 3 metre arasında, yani 250 santimle 300 santim arasında olduğu bilen Volkan sarı renkte süsleme yaparsa kaç adet ip kullanır diyor. Şimdi arkadaşlar bu ikisinden hiç artmadan kullanması için ne yapması lazım? Ekoklarını alması gerekiyor. Kullandığı o zaman 9 ve 24'ün ekokunu alırsak kaç gelir? 72. Peki bu kullanılan 250 ile 300 arasında mı olması gerekir? O zaman tam katlarına gittiğimizde 4 ile çarparız. 288 santimlik ip kullanırız biz her ikisinde de. Peki arkadaşlar sarı renkli 9 diyor. O zaman 288'i 9'a böldüğüm zaman arkadaşlar sonucu kaç olarak bulurum? 32 olarak bulurum. Yani cevabımız Adana olur. Şimdi üzerlerinde alanları yazılı olan dikdörtgen şekli tahtalar ikişer ikişer birleştirerek ayak takılıp iki eş dikdörtgen masa elde ediliyor. Oluşan masalar kısa kenarlarından birleştirildiğinde elde edilen büyük masanın çevresi kaç santim olur diyor. Şimdi arkadaşlar biz burada hangilerini kullanmalıyız? Hocam 42 ile 15'i kullanmalıyız. 36 ile de 21'i kullanmalıyız. <clears throat> Peki arkadaşlar şimdi 36 ve 21'in kenar uzunluklarını bulursak EBOB'larını bulacağız. O zaman her birinin EBOB'u 3 olarak bulacağız. Burası 5, burası 7, burası arkadaşlar 3 çarpı 14, burası da 3 çarpı 12. Peki arkadaşlar bunun kısa kenarları 3. Peki bir tanesinin uzun kenarı ne olacak arkadaşlar? Baktığımız zaman 12 artı 16 26 olacak. Pardon. 12 artı 7 19 olacak arkadaşlar. Diğerinin uzun kenarı ne olacak? O da 19 olacak. Çünkü birbiriyle eş dikdörtgen elde etmeliyiz. Peki ben şöyle bir şekil oluşturdum mu arkadaşlar? 19, 19, 38 hocam. Buraları da 3, 3. Burası da 38. O zaman biz bunu toplayıp 2 ile çarparsak arkadaşlar, yani 38 artı 3 41 yapar. Peki çevreyi bulmak için 2 ile çarptığımızda cevabı kaç buluruz? 82 olarak buluyoruz. Verilen şekille ilgili aşağıdaki bilgiler bilinmektedir. X, Y, Z, T birer pozitif tam sayıdır. Ok yönünde iki sayının çarpımları verilmiştir. X ile Z aralarında asaldır. Şimdi arkadaşlar bakın X çarpı T bize 45 sayısını veriyor. Sonra arkadaşlar T çarpı Z ise bize neyi veriyor arkadaşlar? 36'yı veriyor. Peki arkadaşlar biz bunların ikisinin bu neden X ve Z'yi ayrı tuttuk? Çünkü hocam T'ler ortak olduğu için eğer ben 45 ile 36'nın EBOB'unu alırsam X ve Z aralarında asal olan bir sayı çıkacak. <clears throat> Buradan da X ve Z'yi bulunca zaten Y'yi de otomatikmen bulacağız.
<coughs> Çünkü bize ne diyor? X ile Z aralarında asaldır diyor. O zaman 45 ile 36'yı ortak bölen sayı kaç arkadaşlar? 9. Demek ki T sayımız 9. O zaman otomatikman burası 5 çıktı. Z sayımız da arkadaşlar buradan kaç çıkar? 4 çıkar. Peki o zaman Y sayımız da kaç çıktı? 6 çıktı arkadaşlar. Bizden neyi istiyor? T eksi Y'yi istiyor. Yani 9 eksi 6'dan sonucu 3 olarak buluyoruz. Robotik ve kodlama kulübüne katılan Esma üzerlerinde sarı ve kırmızı led bulunan iki robotu aşağıdaki gibi kodluyor. Diyor ki komutu içerisinde komutları bitirdikten sonra başa dönüp aynı hareketleri yapar diyor. Robotların üzerindeki ledler anlık yanıp söndüğüne göre her iki robot aynı anda harekete başlatılırsa kaç saniye sonra ikinci kez sarı ve kırmızı led aynı anda yanıp söner diyor. Şimdi arkadaşlar bakın 3'er saniye sonra bu ledler açık kapalı haline geçiyor. Fakat bundan sonra 4 ve 6 saniye bekletiliyor. Yani bakın arkadaşlar bunun bir turu 7 saniye, bunun bir turu 9 saniye. O zaman biz bunların bir daha tekrarlaması için 7 çarpı 9 yani ekoklarını aldığımız zaman 63 saniye. Peki ilk önce arkadaşlar 3 saniye önce bunlar yandığına göre artı 3 eklediğimizde totalde 66 saniye geçmesi gerekiyor. Evet arkadaşlar, Halil'in lastiğinin yarıçapı 120 santim, İbrahim'in lastiğinin çapı 180. O zaman demek ki yarıçapı kaçtır arkadaşlar? 90'dır. Peki 2 pi r formülüyle hesaplarsak arkadaşlar, ilk önce bununkini hesaplayalım. 2 çarpı 3 çarpı 90'dan totalde 270 540 santim gelir arkadaşlar. Bunun bir turda döndüğünde, yani bir tam tur döndüğünde alabileceği yol. Diğeri de arkadaşlar 2 çarpı 3 çarpı 120'den totalde 720 santim gelir. Bunun da bir turda alabileceği yol 720. O zaman bizden istenilen nedir arkadaşlar? 720 ve 540'ın ekokları. Çünkü aynı mesafeyi kat ediyorlarsa bunlar 720 ve 540'ın ekoku. Peki arkadaşlar her ikisini de 180'e böldüğüm zaman burada 3 kaldı. Hocam burada ise 4 kaldı. Demek ki 4 kere 3 12. 12 çarpı 180. Ne yapar arkadaşlar? 2160 yapar. Erdal saat 15.15 ile 15.30 arasında sürekli telefonun ekranına bakmış. Erdal telefona baktığı süre içerisinde saat kısmında yazan sayı ile dakika kısmında yazan sayının kaç defa kendi aralarında asal olmuştur diyor. Yazalım arkadaşlar. 15.15, 15.16, 15.17, 15.18, 15.19, 15.20, 15.21, 15.22, 15.23, 15.24 arkadaşlar. 15.25, 15.26, 15.27, 15.28, 15, 29, 15, 30. Şimdi arkadaşlar aslında bunları yazmama <laughs> gerek yoktu ama görerek yapalım istiyorum. Normalde şöyle bir şey var. Direkt zaten aralarında asal olan, yani asal sayıları seçeriz. Sonra bir de aralarında asallık durumuna bakarız. Direkt yani cevabı Ceyhan olarak buluyoruz 8 olarak ama görerek yapalım. Hocam bir kere 15, 16 aralarında asal. 15, 17 asal. Sonra 15, 19 asal. 15, 22 asal, 15, 23 asal, 15, 26 aralarında asal, 15, 28 aralarında asal, 15, 29 aralarında asal. Yani buradan saydığımız zaman 2, 5, toplamda 8 tane asallık durumu var. Peki başlangıç durakları aynı yerde bulunan otobüs ve tramvay ilk hareketlerinden itibaren 5. kez aynı anda hareket ettiklerinde toplam kaç tramvay hareket etmiştir diyor. Arkadaşlar birisi 10, birisi 8 dakikada bir hareket ediyor. Demek ki 10 ve 8'in ekokunu alırsak arkadaşlar bu tramvaylar toplamda 40 dakikada bir hareket ediyorlar beraber. Her 40 dakikada bir beraber hareket ediyorlar. Peki arkadaşlar 5. kez dediği için 40 çarpı 5 dediğimizde 200 dakika zaman geçmesi lazım. Peki tramvaylar her 8 dakikada bir hareket ediyorsa 200'ü 8'e böldüğünüzde arkadaşlar sonucu ne buluruz? Öğretmeni Burak bilgisayarda sayıları asal çarpanlarına ayıran bir program yapıyor. Bu program sayı yazan kutucuğa yazılan sayının asal çarpan sayısını hesaplıyor ve sayının 1 veya 2 asal çarpanı varsa birinci bölmeye, 3 asal çarpanı varsa ikinci bölmeye, 4 asal çarpanı varsa üçüncü bölmeye, 4'ten fazla asal çarpanı varsa dördüncü bölmeye aktarıyor. Bu programı kullanan bir öğrenci rastgele 30, 40, 45, 210, 2310 sayılarını yazdığına göre hangi bölmeye daha fazla sayı toplanır diyor. Şimdi arkadaşlar 30'un kaç tane asal çarpanı var? 2, 3 ve 5. 3 tane asal çarpanı var. Peki 3 tane asal çarpanı olanı nereye yazacağız? İkinci bölmeye. O zaman buraya bir tane tik attık. 40'ın kaç tane asal çarpanı var arkadaşlar? 2 ve 5 sadece 2 tane asal çarpanı var. Onda ne yapacağız arkadaşlar? Birinci bölmeye yazacağız. Buraya bir tik attık. 45 sayısının arkadaşlar sadece 3 ve 5 asal çarpanı var. Bakın arkadaşlar 3 ve 5'ten başka asal çarpanı yok. O zaman 1 numarada 2 tik oldu. 210 sayısının arkadaşlar 2, 3, 5 ve 7 yani 4 tane asal çarpanı var. O zaman bunu da 3 numaraya yazacağız. Zaten buradan sonuç direkt çıkıyor. Bunu nereye yazarsanız yazın arkadaşlar sonuç her türlü 1 çıkacak. Daha fazla sayı toplanacak. Aynı günde farklı birer kitap alan Ayşe ve Merve'nin ilk gün kitaptan okudukları kısım ve daha sonra günlük okudukları sayfa sayısı yukarıdaki tabloda verilmiştir. Her ikisinin de ilk günden sonra okudukları toplam sayfa sayısı eşittir diyor arkadaşlar.
İkisinin de kitabı 500 ile 1000 sayfa arasında olduğuna göre iki kitabın toplam sayfa sayısı kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi bakın burada %25 okumuş arkadaşlar. Burada ise %40'ını okumuş kitabın ilk gün. Bize başka ne diyor? Her ikisinin de ilk günden sonra okudukları toplam sayfa sayısı eşittir. O zaman hocam 30 ve 50'nin eşit olması için ne gerekiyor? Ekokları gerekiyor. O zaman arkadaşlar burası ne geldi? Ekokları en az 150 geldi. Peki hocam ben bu kitabın %25'ini okuduktan sonra geriye 150 sayfa kaldı. Yani %75'i 150 kaldıysa arkadaşlar o zaman %25 nedir? 50'dir arkadaşlar. Demek ki Ayşe'nin okuduğu kitap 200 sayfalık bir kitap. Peki Merve kitabın %40'ını okudu arkadaşlar. O zaman %60'ı 150 sayfaya eşitse arkadaşlar %40'ı ise kaça eşittir buradan gençler? Her ikisini de 3'e böldüğümüzde 50, 2 ile çarptığımızda 100 sayfaya eşittir. Demek ki bu da 250 sayfa okumuş olacak. Fakat bize ne diyor? İkisinin de kitabı 500 ile 1000 sayfa arasında olduğuna göre diyor. O zaman bunu en az katlarına çıkardığımızda 600 sayfa. Bunu en az katlarına çıkardığımızda arkadaşlar 500 sayfa olacak. İkisinin toplam sayfa sayısı pardon 500 750 olacak gençler. 500 ile 1000 arasında diyor. O zaman 600 ile 750'yi topladığımız zaman sonucu kaç bulacağız arkadaşlar? Bursa olarak arkadaşlar yukarıda verilen kıymaların tamamı kullanarak ağırlığı 100 gramdan az olmak koşuluyla baharatlı ve baharatsız kasap köfteler yapılıyor. Yapılan köftelerin ağırlıkları eşit olduğuna göre toplamda en az kaç kasap köfte yapılır diyor. Şimdi arkadaşlar burada ne yaparız? 2800 gram. Burası da 3200 gramdır. O zaman arkadaşlar 2800 ile 3200'ün ortak bölenlerine bakarız. Buradan arkadaşlar ikisinde ortak bölen 40 vardır. O zaman bakın 5 tane kasap köfte yapılmış burada. Bir porsiyonda 5 tane kasap köfte var. Yani 200 gramlık olması gerekiyor. Peki toplamda 6000 gram kıyma kullanıyorum ve 200 gram bir porsiyon. Böldüğüm zaman arkadaşlar 30 tane. Peki toplamda 5 tane köfte olduğu için 30 çarpı 5'ten cevabı kaç bulurum? 150 olur. Evet arkadaşlar 17. sorudayız. Ali öğretmen bir torbaya yukarıdaki farklı sayıların yazılı olduğu kartları koyuyor demiş ve kurala uygun veriyormuş. İki kart seç diyor. Aralarında asalsa kutuya at, geri dön. Değilse başa geri dön diyor. Torbaya geri koy diyor. Torbada tek bir sayı kaldığında oyun bittiğine göre aşağıdaki sayıların hangisi tek başına kalamaz diyor arkadaşlar. Şimdi bakın burada 9 ile 21 aralarında asal değil. O yüzden bunları seçmeyiz. 3 ve 5 olabilir. 14 ile 15 olabilir. 7 ve 21 olabilir arkadaşlar. Bunlar aralarında asal değil. Başa döneriz. O zaman biz burada baktığımız zaman arkadaşlar mesela 3 ile 5'i kutuya atarım.
Sonra 14 ile 5'i kutuya atarım arkadaşlar. 9 ile 7'yi kutuya atarım. 21 tek başına kalabilir ihtimali var. Peki arkadaşlar burada baktığımızda 9 ile 14 aralarında asal. Bu ikisini attım kutuya. Sonra aynı şekilde arkadaşlar baktığım zaman 21 ile 5 aralarında asal. Bunları da kutuya attım. 15 ile 7 aralarında asal. O zaman 3 numarada olabilir. Peki arkadaşlar şimdi 5 numarayı düşünelim. 3 ile 7 aralarında asal. 14 ile 15 aralarında asal ama 9 ile 21 aralarında asal değil. O yüzden tek başına kalamayacak sayı nedir arkadaşlar burada? 5. 19. sorudayız. Bir düğün salonunda bayanlar için 14 kişilik, erkekler için 12 kişilik masa ayrılmış. Bu salonda yapılan bir düğüne katılan misafir sayısının 600 ile 700 arası olduğu ve erkek misafir sayısının bayan misafir sayısına eşit olduğu bilinmektedir diyor. Misafirler kendileri için ayrılan masalara tam yerleştiğine göre bayanlar için kaç masa ayrılmıştır diyor. Şimdi arkadaşlar 14 kişilik ve 12 kişilik masalar ne olması lazım? Eşit olması lazım. Çünkü insan sayısı eşitse o zaman 12 ve 14'ün ekokunu aldığımız zaman gençler buradan sonucu 84 bulacağız. Demek ki en az arkadaşlar 84 bayan var, 84 erkek var. O zaman toplamda 168 kişi vardır. Doğru mudur? Peki hocam ama diyor ki 600 ile 700 arasındadır. O zaman biz ne yaparız bunu? 600 ile 700 arasındaki katlarına gideriz arkadaşlar. 4 katına gittiğimizde 672 tane insan vardır toplamda. 672. Peki arkadaşlar bunların yarısı yani 336 tanesi bayan, 336 tanesi erkektir. O zaman 336'yı ben 14'e böldüğüm zaman gençler sonucu kaç olarak bulurum? 24 olarak bulurum. 6 ile 7 metre arasında olan dikdörtgen şeklindeki bir odanın zemini şekildeki gibi 45'e 45'lik ve 30'a 30'luk kare şeklindeki fayanslarla diyor. Birinci sırada 45'lik fayans kullanıldığında hiç boşluk kalmıyor ve kısa kenarından bakıldığında 7 sıra oluşuyor diyor. Şimdi arkadaşlar bakın burası 45 30 45 30 şeklinde yerleşiyor. Yani 45 ile 30'un ekoku olmalı. Bu da kaç gelir? 90 gelir. Peki uzun kenarı için bir yorum yaparsak 600 ile 700 santim arasında olacaksa arkadaşlar 630 santim olacak. Peki şimdi kısa kenardan bakıldığında 7 tane oluşuyormuş. Şimdi şöyle düşünün. 45 30 45 30 45 30 en son 45 gelecek değil mi arkadaşlar? Çünkü 7 sıra oluşuyormuş. 2, 4, 6, 7. sıra. Peki arkadaşlar 4 tane 45 kullandık. Toplamda kaç oldu? 180. 3 tane bundan kullandım. 90. O zaman bunun kısa kenarına gelir arkadaşlar. 270 santim gelir.
Peki hocam toplamda 270 çarpı 630 bölü 18'lik fayanslar kullanılsaydı diyor. Sadeleştiriyorum arkadaşlar. 9'a böldüm. Burası 70 kaldı. Burada 2. 9'a böldüm arkadaşlar. 30 kaldı. Burada da 2. Sadeleştirdim. 15 kaldı. Sadeleştirdim arkadaşlar. 35 kaldı. Demek ki 15 çarpı 35 kaç gelir arkadaşlar buradan? 525 gelir. Programlarında bazı ürünlerin kullanılarak reklam yapılmasına ürün yerleştirme denir diyor. Aynı gün yayın yapan iki dizi hakkında bilgiler yukarıdaki tabloda verildiğine göre yayın gününde saat kaçta her iki dizide de ürün yerleştirme görünür diyor. <clears throat> Şimdi arkadaşlar ürün yerleştirme zamanları 18 dakikada bir, 24 dakikada bir. Peki bunların ortak gözükmesi için arkadaşlar mantıklı olarak 18 ve 24'ün neyini almamız lazım? 18 ve 24'ün ekokunu almamız lazım. Demek ki bunların ilk kez 72 dakika sonra, yani 18 ve 24'ün ekoku kaçtır arkadaşlar? 72 dakika sonra. Peki arkadaşlar 72 dakika ne demek? 1 saat 12 dakika demek. Bunlar saat 21'de başlıyorsa arkadaşlar demek ki 22.12'de, yani cevabımız ne olur buradan? Bursa olur.